Oyunun kontrolü bizim elimizdeydi. Geriden oyun kurmalarda planladığımız, rakibin baskısına göre planladığımız oyun kurmalarımız işledi. İkinci bölgeye ve üçüncü bölgeye aslında rahat bir şekilde geçtik. Oralarda sadece çok basit tercih hataları ve çok basit top kayıpları yaptık. Erken ortalar attık. Aslında oraya yerleştirdiğimizde biraz daha rakibi sallandırıp ondan sonra biraz daha taç çizgisine 2-3 defa değdirip rakibin aralarını açıp öyle hücum etseydik bence daha bizim lehimize oluşabilecek sonuçları, pozisyonları yakalayabileceğimiz bir maç olabilirdi. İkinci yarısı bence saha zeminine göre çok yoğun bir tempoda geçti. Çok oynaması kolay bir zemin değil burada, biliyorsunuz. Çok değişmesi gereken, bozuk, kayan, kalkan bir zeminden bahsediyoruz. Orada bence iki takım da biraz daha uzun paslarla oynamayı tercih etti ve dönen toplarda etkili olmaya çalıştılar. Yoğun bir mücadele oldu. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Gerçekten ikinci yarı özellikle çok iyi mücadele gösterdiler. Bu mücadeleyi kaliteyle tekrardan birleştirmemiz gerekiyor. Bizim biraz maç oynamadan beraber çalışmaya da ihtiyacımız var. Bu cumartesi günkü çok önemli Gaziantep maçından sonra milli ara bence bizim için çok iyi gelecek. Bize çok iyi gelecek. Ondan sonra yukarıları tırmanan, daha istikrarlı oynayan, daha iyi oynayan bir Başakşehir izlettireceğiz. Olayların nasıl geliştiğini, neler olduğunu hepiniz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Anlatılan, iftiraya varan çok şey var. Ama maalesef biz pozisyonumuz gereği susmak zorundayız. Eğer ben sezon sonunda görevi bırakıp, bana verilen sözler tutulmadığında görevi bırakıp ayrılsaydım bir kahraman olarak ölecektim. Ama ben kalıp, oyuncularıma hep bunu söylemiştim. Kalıp o takımla bile bir şeyler yapabileceğimizi gösterip öyle bırakmak istedim. Ve 4 hafta namağlup çok iyi bir takım inşa ederek ekibimle beraber buradan ayrıldık. Batman'in Dark Knight filminde güzel bir söz var. Ya kahraman olarak ölürsünüz ya da bir hain olduğunuzu görene kadar yaşarsınız. Biz maalesef burada bir hain gibi gösteriliyoruz şu an. Bu da en kolayı. Bizi acıtanlar neler? Buradaki içimizde olan taraftar gruplarının bazı şeylere göz göre göre inanması, inandırılması. O benim çok üzen bir durum. Onun dışında Kayserispor taraftarına benim hakkım helaldir. Bu kulüple ilgili veya Kayserispor taraftarıyla ilgili kötü bir söz söylemem mümkün değil. Ama anlatılan hikayelere, atılan iftiralara kimse inanmasın. Ben her adımımı raporlayarak, söyleyerek bu kulüpte ilerledim. Bunu Murat Duman da sportif direktör çok iyi bilir. İlk gün ne olduysa ona söyledim. Daha önce bana gelen milli takım yardımcı antrenörlüğü teklifi, dolaylı yollardan bir büyük takımın teklifi, bana benim onlara dürüstçe söylediğim tekliflerdi.
Ama onlar ben gittikten sonra anlayışla da karşılıyorum. Evet, burada sevilen bir hocayı kaybettiler. Transfer de açılmamış. Başarısız gibi gözükmemek için bir hain yaratmaları gerekiyordu. Onu da beni yaparak seçtiler. Ama dediğim gibi benim Kayserispor taraftarına hakkım helaldir. Sadece içimizde olan bir iki tane isim de verirdim de aslında vermeyeyim. Onların bazı şeylere körü körüne inanmaları, gerçekleri bildikleri halde inanmaları bizim canımızı sıkan mevzular, üzen mevzular daha doğrusu. Onun dışında ben Kayseri'yi çok seviyorum. Ne kadar güçlü bir miras bıraktığımızı da bugün herkes görüyordur ekip olarak. O yüzden zaten vicdanı olan, uzaktan ya da yakından konuları takip eden herkes bizim neler yaptığımızı, neler yapmak istediğimizi veya işte nasıl sonuçlanabileceğini biliyordu. Ama başka şeylere inanmayı tercih eden insanlar var. Onlar kendi kararları. Benim herkese hakkım helaldir. Söyleyecek de başka bir şeyim yok.